Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamaya göre, BJK Nevzat Demir Tesislerinde yapılan antrenman teknik direktör Sergen Yalçın yönetiminde gerçekleştirildi. Kondisyon ve 5'e 2 top kapma idmanıyla başlayan antrenman, taktik çalışmayla sona erdi. Beşiktaş Çaykur Rizespor müsabakası yarın saat 20.00'de Tüpraş Stadında oynanacak. Sergen Yalçın'ın tutumu belirleyici oldu. Tecrübeli teknik adam, geçtiğimiz hafta Trabzonspor karşılaşması öncesinde yaptığı açıklamada, Rafa Silva'nın hazır olmadığını ve kadroda yer almak istemediğini dile getirdiğini belirtmişti. Yalçın, oyuncunun hazır hissetmesi halinde yeniden değerlendirme yapılacağını vurgulamıştı. Bu süreçte taraflar arasında yapılan görüşmeler olumlu sonuçlandı.